Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili dostlar, evet 27 Ağustos Çarşamba İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberiz. 10 koşulu bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, güzel bir program. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Evet, bugün Ankara'ya dönecek olursak gerçekten yani çok kötü bir program geçirdik. Yani bunu da söylememiz gerekiyor sevgili dostlar. Yani şöyle koşulara baktığımız zaman birinci koşuda tamam kurgumuzun içerisinde 4 nolu safkan var. İkinci koşuda 3 nolu safkanı zaten önerdik. Ama Yiğit Alim Salih Çelik'le, ya zaten Çelikler işin içine girdiği zaman Mehmet Salih Çelik, Salih Çelik, Ahmet Çelik, Müslüm Çelik, Çelikler olduğu zaman yani bir türlü yani işin içinden çıkamıyoruz. Dördüncü koşuda aynı Mountain Salih Çelik'te. Yani Ahmet Çelik yani bu kadar da kötü mü at binilir? Bariyer dibine yastırıyor, önünü kapattı. Bilmem ne falan feşmen işte yani ne dersek onu diyebilirim. Yine siz Mehmet Ali Solmaz da zaten önerdiğimiz bir isimdi. Yani sürpriz bitebilir dedik. Demin de biten koşuda sevgili dostlar Ayhan Kurşun Arap Safkan ilk defa çime çıkıyor. Bu Safkan. Yani liderliği alacağını da biliyorduk. Liderliği de aldı, yakalanır dedik ama yani gerçekten onu kimse de kovalamadı. Çıktı, aldı liderliği, rahat bir tempoda yarış kazandı. Gerçekten helal olsun diyelim. Ulu boylu çıktı ilk çim yarışında bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirdi bize. 14.95 gibi ganyanla geldi. Yani bizim bankomuz vardı Fatih Şah. Ekürüsü vardı mesela 11 nolu 12 nolu Safkan. Yani piyasada yok. Pardon ekürüsü dedim bakmayın, çok çok özür dilerim. Fatih Şah bankoydu. Yani 3 ile 12 nolu Safkanlar ekürüydü. Yani orada 6 Tahir Veli ikili için değerlendi. İkiliyi de oynadık ama pek başarılı olamadık tabii ki. Yani 5 yani esamesi bir ara bir duyuldu virajdan sonra ama maalesef olmadı sevgili dostlar. Bakalım Kocaeli'de zaten sağdan duyumları da attık katılı özel olarak sevgili dostlar. Ankara'yı da atmıştık. Ankara'yı da aynı şekilde katılı özel attık. 3'te hiç gidiyor. 4. koşuda 2 nolu Safkan Ahmet Çelik'le bankoydu. Yani burada da aynı şekilde yattık maalesef. Kocaeli'de de yani sağdaki güvendiğimiz arkadaşlar da gönderdi. Bakalım orada Bir şeyler umut ediyoruz. Diyelim İstanbul kurgumuza geçelim. Birinci koşuyla saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde startı verilecek. Birinci altılı handikap 15. 3 yaşlı İngiliz'e 2100 metre çim 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, yani koşuya baktığımız zaman yani burada sırıtan isimler var. Onlar kimler? Mesela İkinoğlu Safkan. Yani burada bir alternatif banko diyecektim ama Enes Bozdağ'la yani gruba da baktım. Aslında iyi bir de grup bulmuş sevgili dostlar. Ama kafamı takılan bazı isimler var tabii ki. Mesela burada 5 nolu Safkan Vedat Abiş eşliğinde piste çıkacak. Son koşusunu Ahmet Çelik'le yapmıştı. 1900 metre işinde koşuyu kazanmasını bilmişti. Yani iki tane kısa mücadele içerisine girmişti. Uzun da farklı koştu. Yani ikiye ben ciddi rakip olarak gördüm Vedat Abiş eşliğinde. Ben beşi de kurgumun içerisine aldım. Burada 4 nolu Mihreheva yaptığı son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum Ankara'da. Vedat Demir'le yaptığı bir koşu vardı ama ondan önce 2200 metre mesafede Vedat Demir 60,5 kiloyla harika bir koşu çıkarttı. Şimdi Ercan Çankaya yani iyi bir isim de üstünde. 4 nolu Mihreva buranın sürpriz ismi olabilir. Ve de 3 nolu Safkan da Ali Yıldız'da İstanbul'da 1600 işinde yarışa kazanarak başladı Mehmet Kaya. Çok sürprize de imza atmıştı. 1900'e hemen çıktı bir üçüncü. Çok yakınlara bir üçüncülük elde etti. Sonra 7. 9. ve son koşusunda 6. olarak ayrıldı. Yani beklentinin tabii ki çok altında koştu. Yarın kendisinden ters bir yarış gelebilir. Dikkat edelim bu safkana da. İki çok çok önde. Yani baktığım zaman hem derece bazında hem de kazandığı koşuda gerçekten çok çok iyiydi. Emekli işi <laughs> olarak alternatif bir banko diyebiliriz ama büyük bir çıl oynayacak arkadaşlar. 5, 4, 3 yani bunları da ayırt etmeden kurgumuzun içerisine alabiliriz. Ben kurgumun içerisinde biraz büyük oynadığım için 2, 5, 4, 3 olarak değerlendireceğim. Yani bütçesi el vermeyen arkadaşlar 2 nolu Safkan Enes Bozdağ'la tek atıp kurguya böyle başlayabilirler. Evet, ikinci koşuya geçelim. Birinci beşli ganyanımız başlayacak. Maiden satış koşusu 3 yaşlı Araplar 1300 metre çime çıkacak. 14 ismin yer aldı koşu. 8 Aş ve Sevgi ve de 12 nolu Karagelin ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da kurgumuzun içerisinde tabii ki Dumanlı Göz Şişman Çizik'le start alacak. Biliyorsunuz Ankara'daki çim yarışı gördü. Sonra bir derecesiz kaldı, Nizamettin Demir eşliğinde piste çıkmıştı. Mehmet Salih Çelik binecekti. O gün hastaneye sevk edildi. Talihsiz bir olay geçirdiğinden dolayı Nizamettin Demir binmişti. O gün start aldığı koşuda sevgili 8. ayın 12'sindeydi bu koşu. 15 günlük bir aradan sonra Dumanlı Göz İşmançı'ya teslim edildi. İlk tercihim oldu. İkinci atımda 9 nolu Avrenli Görkem Özçelik'te, 4 nolu Ergürü Murat Keçici eşliğinde, 13 nolu Safkan Karbir Mehmet Salih Çelik'le dikkat edelim. Ve 7 nolu Asporat diyeceğiz Recep Ketme eşliğinde. Yani bu Safkan da Bursa'da yarış hayatına başladı. İki yarış gördü. 1200'e bir dördüncü, son koşusuna 1300'de yani beklentinin altında koştu Görkem'le. Yarın İstanbul'a geliyor. İyi bir koşu çıkartacaktır. 3, 9, 4, 13 ve 7 benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim bir diğerki koşumuza. O da 3. koşu, şartlı 5 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre çime çıkacak 5 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani koşuya baktığım zaman bu mesafede koşan safkanlar var mı diye baktığım zaman ilk defa çıkacaklar. Yanlış hatırlamıyorsam bu mesafeye sevgili dostlar. Burada Demirkurt, yani Ahmet Çelik'le yani çok çok yani kaliteli güç bakımından uzun mesafedeki gösterdiği yarışlardan dolayı yani bir tek işte yaşı ilerlemiş. Yani burada kendisinden daha genç isimlerle mücadele edecek. Yarışı şöyle kafamıza koşturduğumuz zaman Demir Kurt mu alabilir liderliği, 2 mi alır yoksa 1 mi alır? Tabii ki bunu yarış koşulduktan sonra, yani mesela 4 nolu safkan da ara sıra önlerde gidiyor. Gidecek olan bir safkan. Ha ben burada 3 deyip geçeceğim, üstünde Ahmet Çelik 3'te 1 yaptılar kendisine. Yani hem yaşından dolayı ben yanına at ekleme kararı aldım. Sevgili dostlar. 3 Demirkurt benim çok çok önde tuttuğum isim. Yine bir emekli işi alternatif banko olarak değerlendirebiliriz. Bu aralar gerçekten Ahmet Çelik çok kötü gidiyor ya. Çok kötü atlara binmeye başladı. Bilmiyorum. Nedenini bir türlü çözemedim. 2 nolu Safkan Mehmet Kaya'yla Abdül tabii ki yani burada yaptığı İstanbul'da 2100 metre çimde Vedat Abiş'te burunla da olsa Janakoa'yı geçme başarısı göstermişti. İyi bir koşu çıkarttı. Tekrar çime dönüyor. Çimde çok iyi koşan bir isim. Yazacağız. Ve de 4 nolu Meksikalı Proteo diyeceğim. Görkem Özçelik'te. Yani buradaki 5 safkanın 4'ünü kurguma yazacağım sevgili dostlar. Riyad'ı neden yazmadığımı, yani yaptığı son 1400 işinde pek başarılı olmadı. Grupta çünkü çok ağırdı. 2400 işi Adem Aslan'la 50 kiloyla yani biraz daha iyi koşabilirdi. Tabii ki Madrid Gras olsun yani Son of T. Kennedy Murat Keçici ile o gün o kazanmıştı. Yani baktığımız zaman ben geri planda bıraktım. Yani burada gücü yeteceğini de düşünmüyorum. Yani her zaman yani böyle gücü yeteceğini düşünmediğimiz dediğimiz safkanlar geliyor ama geri planda bıraktım sevgili dostlar. Yani hata yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum. Yarış koşulduğu zaman göreceğiz ama 3 çok çok önde. Emekli iş alternatif banko diyebiliriz sevgili dostlar. Gücü, kalitesi gerçekten tartışılmaz. Bir tek işte hem ilerleyen yaşı hem de Ahmet Çelik'in formsuz oluşu kafamda soru işareti olduğu için 2-1-4'ü de ekleme kararı aldım 3. koşuda. Evet, geçelim hemen 4. koşumuza. Şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1300 sentiliğe çıkacak. 6 ismin yer aldığı koşu 7'li plase ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, Girdap'ın oğlu sevgili dostlar. Pardon, özür diliyorum, Girdap'ın oğlu dediğime bakmayın. Hemen 5. koşuya geçtik. Sadık'ın oğlu, Sadık Ağa'nın oğlu Selim Kaya'yla ilk defa buluştu. Baktığımız zaman İzmir'de yarış hayatına başladı, kazandı. O gün Mete Göl'le start almış, hatta sürpriz olarak çıkmıştı bu safkan. Sonra Kocaeli'ye geldi. Kazandığı yarıştan sonra ilgileri yani ilgileri derken yani her şey üzerine çekildi. Ve de Mete Göl'le yine Kocaeli'ye geldi. Bu sefer de 1.30 gibi Ganyan'la çıktı. Koşu yine kazandı. İstanbul Sentrali'ne çıkınca yani at gerçekten farklı koşuyor sevgili dostlar. Bu sefer de Mert Uyar'la start aldı. Hep apranti ile start aldı. Üçünde kazandı Safkan. Şimdi Selim Kaya'yla piste çıkacak. Gerçekten yani müthiş bir Safkan. Sadık Ağa'nın oğlu. Yarın da bu koşuyu ben kazanmasını bekliyorum. Çıkacak, liderliği alacak. Buna Eylemcik Mehmet Ali Akgöbek'le birazcık baskı yapacaktır. Arkasına Tanju Bey mesela burada kilit bir isim. Sevgili dostlar. Ama ben geçilesiye kadar bankomu bu safkandan yana kullanacağım. 2 nolu Sadık Ağa'nın oğlu bankomdur. 4 nolu Tanju Bey ve de 3 nolu Serpençe. Burada ona rakip olarak gördüm. Yani ikincilik şansı verdim. Bunları da sıralı ikili bahis için değerlendirebiliriz. 2 Sadık Ağa'nın oğlu bankomuz oldu. Evet, geçelim 5. koşuya. Şartlı 5, 4 ve Kara Araplar 1900 metre çim 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da yani iki isim burada sırıtıyor sevgili dostlar. Onlar kimler? Girdap'ın oğlu Salih Çelik'le yaptığı son 2100 işi Salih Çelik'le kazanmıştı. Gubaz biliyorsunuz çıktı, liderliği aldı. Yine alacaktır liderliği. Yani gruba baktığım zaman onu olacak. Bir tek Kaşıkçı Bey var. Yani 3 nolu safkan İşman çizgide. Gubaz yine liderliği alacaktır. Aslında bu Gubaz da yani 2100'de yapmıştı. Şimdi mesafe kısa, Girdap'ın oğlu da hatta geçti. Girdap'ın oğlu geldi, yakaladı ama maalesef Gubaz yine tazelemiş, aradan çıkmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Murat Keçici ile kazanmıştı.
Bakalım, Ahmet Çelik hiç kazanamadı. İnşallah yarın da kazanamaz, öyle diyeyim ben. Ya 2 nolu Girdabınoğlu ilk tercihim oldu. İkinci atım 3 nolu Kaşıkçı Bey. Hişman Çizik'te bakmayın 63 kilo oluşu. Bizleri aldatmasın. Yarın kendisinden iyi bir koşu bekliyorum. Bir nolu Baran Reis. Yarın geri planda kalacaktır. Yaptığı son 1900 için çok beğendim. Mehmet Ali Akgöbek de 61 kilo ile kazanmıştı. O gün Ateş Ayaz çok çok önlerde önerilen bir isimdi sevgili. Gubaz da vardı Ahmet Çelik'le. Yine geçme başarısı gösterdi. Baran Reis'ten yarın ters bir yarış gelebilir ve de 9 nolu Afraşa. Yani baktığım zaman çim yarışlarında birazcık geri planda kaldı bu safkan ama yani İstanbul'da gördü 2200 handikap 16'yı kazandı. Arkasından 1900 kısa vade handikap yarışında kazandı. Sonra grup 3 bir mücadelesi vardı. Ayan kurşunla beklentinin altında koştu. Bir 8. elde etti. Şimdi Vedat'la buluşan 9'a da bir çarpı atabiliriz. 3-2 1-9 benim bu koşu için sıralamam ikinci altılı ganyan için. Evet, geçelim 6. koşumuza. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. Maiden satış koşusu 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim, kalabalık bir grup 15 ismin yer aldığı koşuda ekürlerimiz var. 1 ve 8 nolu Safkan ekürü, bir diğer ekürümüzde 10'la 15 nolu Yumurcak ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercih edeceğim isim 5 nolu Safkan Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkacak. İlk tercihimizi kullandığımız bir isim olacak. O da Bursa çiminde ve İzmir çiminde boy gösteren, ilk defa İstanbul'a gelecek Ahmet Çelik'le buluştu. İlk tercihim oldu. İkinci atım 9 nolu Gülümse Biraz diyeceğiz. O da Bursa'daki son yarışı bir 8. İstanbul'da 1400'de bir 7.liği vardı. Bursa çimine gidince yine kötü koştu ama son koşusu 1300'deydi. Yani birazcık kıpırdandı. Halil Altın eşliğinde piste çıkmıştı. Bakalım yarın hem satış koşusu, yani ters bir koşu gerçekten. 9 ikinci tercihim Ekürler olacak sevgili dostlar. Pardon, 9 nolu Safkan Ekürler değil. Burada Halil Altın'la ikinci tercihimiz oldu. Sonra Altınoğlu Safkan Ali Yıldız'la o da ilk defa buluştu. İstanbul'da bir yarış gördü. Erhan Aktuğ'la start almıştı. İlk çıktığı yarışında bir beşincilik elde etti. Ama baktığımız zaman saliseyle biten koşu. Kazanan isim Fikret abiydi. 1.28.02. Kendisi 5. oldu ama yarışın her zaman içinde kaldı. 1.28.84 ile, yani saliseyle biten koşuyla. Ben Altınoğlu Safkan'ın yarın çim yarışını merak ediyorum. İyi koşmasını bekliyorum. Orijin bakımında da gidecek gibi görünüyor Ali Yıldız'da. Sonra 11 nolu Safkan Junlar, o da çıktı. Görkem Özçek'le ilk yarışında Kocaeli'de Kavakum'da çıkmıştı.
Bir üçüncülük elde etti. Yarın İstanbul pistinde onu çimde göreceğiz. Ateş Topu temsilcisi değerlendirelim. Sonra 14 nolu Safkan Urfa Ceylan'ı. O da İstanbul'da 1000 metre çime çıkmıştı. Şimdi mesafe 300 metre uzadı. Yani yarışın tek ismi Ferhat Yücel'le. Yani uzayan mesafe çimde buna iyi gelecektir. Mehmet Kaya'yla piste çıkacak 14 ve de 3 nolu Bay Umut diyeceğiz. O da ilk defa çimde onu izleyeceğiz. İyi koşmasını bekliyorum. Yani burada kalabalık geçeceğimiz bir koşu olacak. 5, 9, 6, 11, 14 ve 3 şeklindedir. Benim 6. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 7. koşumuza sevgili dostlar. Kısa vade 8-1 koşu, 4 yaşlı Araplar 1400 çim, 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da kurgumuzun içerisinde Yeniköy, yani aradan sonra pistlere dönecek. Yani Yeniköy'e şöyle baktığımız zaman goloplarına, hazırlıklarına bir incelediğimiz zaman yani Salih Çelik de son golobunu yapmış. Şimdi Halis Karataş'a teslim edildi. Ahmet Çelik de hatta bir ara bunu Adana'da çalıştırmıştı. Ankara'da çalışarak İstanbul'a gelecek olan bir Yeniköy Halis Karataş'ta dikkat diyebileceğimiz bir isim. Yarın büyük ölçüde belki favori de çıkabilir. Burada Asilmir, 5 nolu Şenalptu önlerde tempo yapacak isimler. Ben Yeniköy'ün de sonlarda güzel bir sprintini izleriz. İlk tercihim 2 nolu Safkan oldu. İkinci atım Eflah diyeceğiz sevgili dostlar. Devamlı grup birlerde mücadele eden, Ankara'da, İstanbul'da grup birlerde mücadele etti bu safkan. Baktığımız zaman gruba, bu grupla tabii ki tüm safkanlarla koştu. Sebebi bir tek platforma geçildi. Yeniköy'e 3 kere koştu, ikisini geçti. Asilmir'i bir kere onunla koştu, geçti. Şenaltuğ ile iki sefer koşup birini geçti. Jülle Kız'a iki sefer geçildi. Bunu söyleyeyim sevgili dostlar. Bir de platforma geçilmişti. Ben Eflat'tan Özcan'la iyi bir koşu gelecektir. İkinci tercihim sonra 4 nolu platform tabii ki ve de 5 nolu Şenaltuğ diyeceğim. Bu koşu için bu safkanları da ayırt etmeyeceğim. Yani aslında tam bir kapamalık ayak. Jülle Kız mesela. Burada başka gruba koy, gerçekten favori çıkar bu safkan. Sevgili Ercan Çankaya'yla. Yani baktığımız zaman Jülle Kız yani burada Efla iki sefer geçmiş, Yeniköylü iki sefer geçmiş, Asilmir'e geçip platforma geçirmiş. Şenaltuğ'a 4'te 2 yapmış ama yani kaliteli bir isim aslında. Bilmiyorum. Yarın da geri planda kalacak. 1600 işi de güzeldi. Son koşusunda biraz favori gösterildi ama maalesef olmadı. Çünkü İstanbul'da yani Ankara'da grup 2'de 1400'ü Tigem koşusunun galibi mesela Jülle Kız. Efla'yı geçti. Ondan sonra yine çıktı İstanbul'da grup 3'te 1400'de Selim Kaya'yla Jülle Kız yani yine kazandı. Ha diyeceksin abi grup uygundu o gün.
Yani kazanması normal sonuçtu. Yani bu mesafelerde gerçek kendi mesafesinde koşuyor bir de. Bakalım kuponumuza sığdıramadık. 3 ile 6'yı dışarıda bıraktık. Şanslayacağız. 2-1, 4-5 dedim. 7. koşuyu sevgili dostlar. Evet, geçelim. Bir diğer koşumuz 8. koşu Silivri Belediyesi koşusu olacak. Handikap 21, 3 ve Kore İngilizler 1600 çim. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki ismi ben farklı görüyorum sevgili dostlar. Biri Kando. Kando'ya çok çok dikkat edelim sevgili dostlar. Ali Yıldız eşliğinde piste çıkacak. İstanbul'daki 1400 işini ben çok beğendim Ali Yıldız'ı 60 kiloyla. Ama sonraki yarışı 1200'leri mesafe birazcık yani kısa mı geldi diyeyim, ne diyeyim, kısa geldiğini düşünüyorum. Şimdi mesafe biraz da uzadı. Çünkü önlerde 3 olsun, 5 olsun, 6 olsun bunlar tempo yapacak. Kando'da Ali Yıldız'da bir kulvar avantajına ön grubun arkasında yatacaklar. Yani 3. 4.lüğe yatacaktır ama sonlardaki sprinti bize şans yaratabilecek kaliteye sahip. 4 ilk tercihim. İkinci atım tabii ki 3 nolu Safkan Muhammed Mirbilgin'le ve de 2 nolu Safkan'da Mehmet Kaya'yla bu isimler yeterli olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. 4, 3, 2, 8. koşu için sıralama. Evet, geçelim. Bir diğer koşumuz 9. koşu Zeki Sertol koşusu. Kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizler 1300 sentiliğe çıkıyor. 6 ismin yer aldığı koşuda burada ben yarın kendisini banko olarak tercih yapacağım. Tabii ki burada 1 nolu Baba Battal, 3 nolu Olay Çayn, Ali Yıldız'a yani dereceye baktığım zaman iyi koşular çıkartıyor. İstanbul'daki 1000 metre sentetikte çıktığı ilk yarışı Gökhan Gökçe ile harika bir koşu çıkarttı. Süper Toma gibi ismi geçti sevgili dostlar. O gün de çok sürprize imza attı. Sonra İstanbul Grup 3 koşusu koştu. 8 safkan arasında 8. olarak ayrıldı. Ama sentetiğe çıkınca çok farklı koşan bir isim. 1300'de burada bir boyla geçildiği bir isim var. O da kim? 4 nolu safkana geçildi. Sonra çıktı ikinci yani 1400'de son koşusunda da yani Halis Karataş'ta favori gösterilen bir ismin hemen arkasında Gökhan'la güzel bir ikincilik elde etti. Gökhan da zaten kendisini de tanıyor. Zaten son koşusunda zaten Gökhan'la koştu. Yani ben burada kalemi 5 nolu safkana kırdım arkadaşlar. Benim Mr. Gold yarın net banko adayım olacaktır. Ha, yarış tempolu gidecektir. Evet, 4 alabilir, 3 alabilir, 2 alabilir, 1 alabilir, kendisi de alabilir yarışı. Yani 5 kulvar. Kendisi de önlerde giden bir isim. 6 mesela bir kulvar çekme avantajına. İşte onun da birazcık sentetiği eksik olduğu için Ali Kaçmaz'da değerlenme 5 nolu Miss Gold yarın yüzümüzü kara çıkartmaz diye düşünüyorum Gökhan'la. Bankom'da 1 ile 3 nolu safkanları sizlere ikili bahis için önereceğim isimler oldu. Evet, geçelim 10. ve son koşumuza sevgili dostlar. Maiden satış koşusu 3 yaş Araplar 1300 çime çıkacak. Kalabalık bir grup, 14 ismin yer aldığı koşuda buradaki sıralamamızı hemen sizlerle paylaşalım. 4 isim, pardon 3 isim önereceğim sevgili dostlar. 7 nolu Gökhisar yaptığı ilk çim yarışı İzmir'de, sonra Bursa'da iki çim yarışı gördü. Son koşusu 1250 Eren Kadirler eşliğinde piste çıkmıştı. İyi bir koşu çıkardı. Erkek safkanlarla mücadele içerisine girdi. Yine erkek safkanlar var. Bu sefer Ahmet Çelik'e teslim edilmiş. 7 ilk tercihim. İkinci atım 4 nolu safkan oldu mu ya? Yani devamlı kurgumuzun içerisinde takip ismimiz ha bugün ha yarın ha bugün ha yarın diye diye bugünlere kadar geldi. O da son 1200 içinde bir 5. olarak ayrıldı. Yani kötü bir performans sergiledi. Berkan Gökçe ile bakalım nasıl koşacak. Son koşusunda zaten Berkan 60 kiloyla start aldı. Kilo da düştü 54 kiloya. Oldu mu yadan iyi bir koşu gelecektir. Ve de bir isim daha, o da Zorodin. Gerçekten adı gibi zor bir safkan. İstanbul'da yarış hayatına başladı. Sonra Bursa'ya geldi. Güzel bir ikincilik, tamam dedik. Bir daha koşuda güzel bir performans sergiledi. İstanbul'a çıkınca yani favori de gösterildi bu safkan. Vedat Abiş de yani beklentinin çok çok altında koştu. Böyle pistten bir dokuzunculuk da ayrıldı. Yarın bakalım bir şans daha hak ediyor diye ben düşünüyorum sevgili dostlar. 6'yı da kurgumuzu içerisine aldık. Yani bir tane ismi karaladım sevgili dostlar. 4 dedim ya demin ama birinin üstünü kalemle çizdim. Yani böyle yaptığım zaman o safkan geliyor. Ondan sonra kendime o kadar kızıyorum ki sevgili dostlar. O ismi de söyleyeceğim. Dileyenler yazabilir. O da kim? 13 nolu Ugarti Ercan Çankaya'yla. Geçen koşusunda da zaten önermiştim ben Bursa'da bu safkanı. Yani dördüncü olarak ayrıldı Cem Altun'la. Yarın bakıyorum Ercan Çankaya üstünde. Yani İstanbul'da 1200 işine de baktım. Yani kazanan Lima vardı. Gerçekten iyi bir safkanı. Aysuran, yani Gökçeay. Baktığım zaman iyi isimlerle koşmuş bir de. İbrahim Sefa Söğüt'le. Yani dileyen arkadaşlar yazabilir. Yani çizgiyi çektim ben bu safkanın üstüne ama yani gözümde kalmadı. Ben kurgumu içerisinde yine vereyim sevgili dostlar. 4 dedim, ağzımdan öyle çıktı. Sonra üstünü çizdim. 3 dedim. Ama 4 safkan verelim. 13 nolu Ugarti de bizi son koşuda yakmasın. 13'e kurgumuzun içerisine ekleyelim sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul kurgum bu şekilde. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.